<laughs> Merhaba. Şu an Virginia Beach'teyiz. <laughs> Ömer'in board'u var. Ee, şey yapmaya çalışıyor, kaymaya çalışıyor dalgaların üzerinde ama biraz başarısız. Şekil aldı görüldüğü gibi. Tabii abisi kadar başarılı olamaz ya, normal bu. Falan yani. Hadi Ömer kayda görürsün millet ya. Bu arada bakıyoruz, Miami Beach bayağı bir boş. İleride biraz insanlar var ama bütün hafta yağmurluydu. Çok fazla şey yapamadık. Ama hemen hemen her gün buraya dalgayla boğuşma, boğuşmaya geldik. Hadi Ömer. Geliyor. İşte budur yani.
Artık kanka bu hayvan gibi lan. Çekiyor mu hala? Ha? Çekiyor mu lan?
<laughs>